Sizlere şu anda bu videoyu hazırlarken Bitcoin'in fiyatı 20, yani CoinMarketCap verilerine baktığımız zaman Bitcoin'in fiyatı 20.474.069 oldu. Pardon, 20.454.069 oldu. Tarihlere şöyle bakacak olduğumuz zaman 6. ayın 23'ü 2022, saatlerimiz 10.51, günlerden Perşembe. Sevgili dostlarım, çoğu Bitcoin videolarımda sizlere Bitcoin hedefimi 2022 yıl sonuna doğru 75, bakın minimum 75 bin dolar civarlarında olduğunu söyledim. Şimdi herkesin burada Bitcoin fiyat analizi tabii ki de farklı ama son zamanlarda gündemde üstüne basıla basıla bu büyük iş adamları deli gibi Bitcoin alıyor. Neden Bitcoin alıyor? Çünkü 2022 yıl sonunda Bitcoin'in tam tamına, bakın tam tamına 250 bin dolara ulaşacağı bekleniyor. Yanlış duymadınız sevgili dostlarım. 2022 yıl sonunda Bitcoin'in tam tamına 250 bin dolar, yani şu anki fiyatının tam tamına 10 katı, 12 katı diyebilirim. Hatta 15 katı. Çünkü Binance'ın CEO'su tam 100 bin küsür adet Bitcoin satın aldı. Amerikalı büyük iş adamları, yani 3 adet büyük iş adamı toplamda, bakın toplamda 150 bin adet olmak üzere Bitcoin satın aldı. İsmini sır gibi saklayan iki ünlü analist, yani anonim olarak bilinen bu analistler toplamda 29 bin adet Bitcoin satın aldı. Bu ne demektir? Hemen arkasından El Salvador bir açıklama yaptı. Dedi ki Bitcoin ne kadar düşerse düşsün, bakın aynı bu şekilde bir açıklama yaptı. Bitcoin 1000 dolara bile düşse asla Bitcoin'den vazgeçmeyin. Çünkü Bitcoin yıl sonunda hiç tahmin edemeyeceğiniz seviyelere gelecek diye bir açıklama yaptı sevgili dostlarım. El Salvador'un Twitter hesabından takip ederseniz ve internet sitelerinde araştırırsanız bu açıklamasını kendinize göreceksiniz sevgili dostlarım. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Bakın tekrar söylüyorum. Benim hedefim 75 bin dolar. Bahsetmiş olduğum bu şahısların hedefi yıl sonu 250 bin dolar. Olur mu? Olur. Ne diyoruz? Her zaman söylüyorum. Bakın kripto para piyasasında her şey mümkün. Her şey mümkün değil. Yani 120 dolarlık bir kripto para birimi 24 saatte 0.0010 dolara düşüyorsa ve 0.005 dolardaki bir kripto para birimi 18 saatte 30 dolara çıkıyorsa bu ne demektir? Her şey mümkün demektir sevgili dostlarım. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.